Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ücretsiz şekilde nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar Google ya da Google Chrome'a giriyorsunuz. Oraya Minecraft Minecraft A P K indir yazıyoruz arkadaşlar. A P K indir. Şimdi de git diyoruz. Burada da ilk gelen sonucu tıklıyoruz. Minecraft Pocket Edition Full A P K falan diyor. Ona tıklıyoruz. Sonra da arkadaşlar böyle bir ekran açılacak. Oradan alta iniyorsunuz. Orada gördüğünüz gibi oyuna devam yazıyor arkadaşlar. Bakın şurada oyuna devam yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra da bir daha aşağı iniyorsunuz. Aynı yer açılıyor. Burada da arkadaşlar Beta Minecraft A P K indir falan yazıyor. Finalı, finali indirmeyin. Çünkü tabletiniz çok kasabilir. Yani beta indireceğiz. Beta Minecraft indireceksiniz. Şöyle açılıyor. Burada saniye sayıyor. Sonra da oyunu indiriyor. Oraya basıyorsunuz. Arkadaşlar burada söyleyeyim, iPhone'lara indirilmiyor. Şimdi lütfen bekleyinizi yine altı beş saniye dört saniye yazıyor. Ha, sonra da şurada gördüğünüz gibi A P K dosyasını indir diyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Buradan telefon numarası istiyor ama siz vermiyorsunuz. Geriye gidiyorsunuz. İki tane geriye gittiniz. Sonra da böyle bir yer açılıyor. Sonra, sonra da Rusça, Türkçe yazıyor. Orada da şurada gördüğünüz ya, şurada Rusça, Türkçe yazıyor. Oraya çarpıya basıyorsunuz. Alttaki indir, yani oradaki indir olmayacak. Alttaki indir. Tam şuradaki indire basıyorsunuz. Bastığınızda böyle bir yer açılıyor. Burada da bu dosyayı indirmek istiyorum diyor. Oraya tik atıyorsunuz. Ve burada indir yazıyor. İndire basıyorsunuz. Buradan da tamama basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar Minecraft'ınız iniyor. Bir dakika. Arkadaşlar burada bakın burada gözüküyor zaten. Tam bu inince ona tıklıyorsunuz. Oradan yüklüyor. Sonra tamam basıp aç diyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.